Namaste.
Başlıyoruz.
Buradaki girişimden anlayın ki konumuz spiritüel alanlar.
Evet, bir saat tartışıyoruz arkadaşlar. Şimdi anlatacağız ama bir saatin öncesinde tartıştık.
Evet. Evet, öncesinde tartıştık çünkü ne anlatacağımı Ekrem'in de algılayabilmesi <laughs> gerekiyor. Yani mantığına oturmuyor bazı şeyler. Şimdi Ekrem bu çekimlerden dolayı başka alanlara da girdi. Zaten benle birlikte bir karmaya girdi. Yani <laughs> değil mi?
Gece evde rahat uyuyamıyorum. Beni bir şeyler dürtüyor gibi hissediyorum <laughs> arkadaşlar.
<laughs> bir, de, bir de bana diyor ki bazen ben arıyorum ona diyorum ki Ekrem diyorsun böyle böyle anlatma bana anlatma diyor.
Büyücü bunlar, ben size söyleyeyim.
<laughs> Kapatıyor. Şimdi enerji alanı aslında hiçbir şekilde reddedilmeyecek kadar büyük ve gerçek bir şey ama insanlar, insanların bilinci şu şekilde çalışıyor Ekrem. Ya çok somutlar, asla inanmıyorlar böyle şeylere ya da çok açıklar, fanatik tarzında bağımlılık geliştiriyorlar. Halbuki hayat sizden evren bağımlılık geliştirme diyor. Hepsini deneyimle, kullan ama sen hayatını onlarla yönlendirme diyor. Çok basitinden, en basitinden bizler bu sizin doğum haritanıza bakarak aslında sizin enerji alanınıza giriyoruz. Yani bizim onu görebilmemiz bir nebze de sizin yerinize kendimizi koymamız, sizinle empati yapmamız ve bu sayede de sizin hissettiklerinizi bizim hissetmemize neden oluyor. Bu bende biraz aştı. Hatta Ekrem'le <laughs> konuştuk geçen gün. Cuma günü bir danışmanlığıma girmeden on dakika önce ben çok sağlam bir rahim ağrısı çekmeye başladım. Yani sanki düşük yapıyorum. Öyle bir ağrı çektim. Algılayamadım da ama danışmanlığa girdim. Ama sohbet ederken dedim ki ya yanlış anlamayın ama bir şey söyleyeceğim. Yani üreme organlarıyla rahimle ilgili bir bağlantı var mı? Danışanın kisti çıktı ve o kistten dolayı sancı çektiği çıktı. Ve benim danışmanlığım bittiğimde ağrım da bitti. Bu ne demek? Bu birbirimizin alanına girmek demek. Ve en büyük alanı bir erkek bir kadını cinsel ilişkide sağlayabiliyor. Bu yüzden de hani o cinsel ilişkide ata karması nasıl aktarılıyor? Bir sonraki kuşaklara. Her cinsel ilişkiye girdiğimiz yani kişiler bizim rahmimizde D N A'larını değil enerjilerini bırakıyor. Yani siz bırakın D N A'larını, şeylerini, çocuğunuz olması bile onun enerji alanı sizde devam ediyor. Minimum yedi yıl boyunca. O yedi yıl içerisinde siz başka biriyle evlenirseniz ondan kalan karma problemleri sizin o çocuğunuzda babası başkası olsa, evlendiğiniz adam olsa bile devam ediyor. Bu böyle bir süreç. Bu yüzden demiştik bazıları bizim hayatımıza girer, bereketimiz artar, bazıları girer, bereketimiz azalır, kısıtlanırız veya çok yeteneklerimizi ortaya çıkarır gibi gibi konular bu enerji alanlarından. Bir sürü enerji alanları var. Bir sürü de spiritüel yöntemler var. Astroloji yine en basit yöntemi sadece bir harita okumam. Herkese harita bilgilerinizi vermeyin. Tekrar söylüyorum. Alanınıza girebilirler. Onun dışında başka yöntemler var. En çok bilinen bu ara aile dizimleri. Ben bunları deneyimlemiş biri de olarak Aile diziminde sizi getirmek istedikleri nokta bilincinizin aydınlanması. Orada alan ne olursa olsun, alan size ne söylerse söylesin, o orada yaşandı, bitti. Ve sen bunu fark et istiyorlar. Biz de bunu istiyoruz. Yani bizim de verdiğimiz danışmanlıkta karmandan getirdiğin problemlerle yüzleştiğinde kabule geçiyorsun. Kabule geçtiğinde enerji frekansın değişiyor ve hayatın farklı yöne gidiyor. Ama şu noktada artık insanlar çok fazla şey yaptılar Ekrem. Benim hayatımda bir problem var. Hemen gideyim bir, bir danışmanlık alayım, çözeyim. Veyahut da işte bir aile dizimi yaptırayım, çözeyim. Bir enerji alanına gireyim. Birileri gelsin bana sarkaç yapsın falan filan, temizlesin, alanı temizlesin gibi gibi. Bu konu ya çok uç noktada yaşanmaya başladı kör kütük olarak ya da e, tamamen uzaklaşılmaya ve bunların tamamen bir saçmalık olduğuna inananlar da var. Ben ikisi de değilim. Çok bağlı olamıyorum bir şeye. Deneyimliyorum. Evet, işe yaradığı bölümleri görüyorum ama ana mantığında bence inançla her şey değişiyor. Çünkü sen orada bir işleme girdin, bir seans aldın, danışmanlık aldın ve bu bana iyi gelecek dedin. Bu taşı takmak iyi gelecek dedin. Bu esmayı okumak iyi gelecek gibi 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 bir sürü şey var. Eğer inanırsan evet iyi gelecek. Evet, sen aile diziminde gidip atalarını affettiğini düşünüp rahatlarsan evet iyi gelecek. Ama o affetmenin altında <laughs> şöyle bir şey de var Ekrem. Düşünsene, atan bir hata yapmış ve sen bunu taşıyorsun. Seni affediyorum, senden özgürleşiyorum diyoruz. Ama ne yönden? Senin bilincin sadece. Sen ona diyorsun ki senin hataların bu benimle ilgili değil. Birine suçu yükledin ve kendi yoluna bakacaksın. Bilincin değişti, hareket enerjin değişti, frekansın değişti, hayatın açıldı. Bu böyle bir nokta. Çok bağımlı olmak o yüzden çok iyi değil.
Evet, yani bu alanlarda insan kendini kaybedebilir. Çünkü tamamen manevi boyuta geçip, yani bilinçsel boyuta geçip bunun içerisinde her şeyi ona bağlayabilirsin.
Aradım mı?
Yani maddesel boyutu unutabilirsin. Yani tamam, mesela ne dedik aile diziminde az önce konuştuğumuz konularda? Rahmin hafızası var. Tamam, bu okey ama mesela bunlarla beraber körü körüne inanıldığı zaman bence gerçek hayatı unutabilir insan. Atalarımda işte mesela bir sıkıntı oldu varsayalım, işte benim atalarım katildi sallayalım. Ben de mi katil olacağım? Korkusuyla yıllar boyu geçirebilirsin.
İşte bu böyle bir şey de var. Mesela Mesela geçmiş hayatlardan bahsediyoruz.
Delirtmez mi insanı yani?
Geçmiş hayatında intihar ettiyse o kişi ve bu hayatta da intihar etme duygusu taşıyorsa, ya bu hayatta da artık dayanamazsan veyahut da öldürüldüyse her an düşünsene öldürülme korkusuyla yaşıyor. Bu nedenle ben artık karmaya şu gözle bakıyorum danışmanlık verirken. Taşıdığı duyguları söylüyorum ama geçmiş hayatından diye bir cümle kullanmıyorum. <laughs> Hatta geçenki danışmanlıkta dedik ya siz karma astrologsunuz, niye benim geçmiş hayatımdan bahsetmediniz? Dedim bahsettim, bahsettim. Ama geçmiş hayatında senin başka bir versiyonun böyle yapmış demedim. Böyle bir cümle kullanmadım. Fakat taşıdığı duyguları, olumlu olumsuz özellikleri söylediğimde evet evet dedi. Bunu nereden getirdiğini söylemedim. Çünkü buna getirirsem ya benim annem de işte boşanmış, Anneannem de boşanmış, ben de boşanacağım nasılsa deyip insanı düşünsene hayatı böyle bir şeyle süre gelmiş bir hayatta yaşaması. Ben de bu yetenek yok deyip gerçekten var olan yeteneklerini ekarte etmesini. Yani bu danışmanlıklara çok bağlanmamak gerekiyor. Bu spiritüel alanları da biraz mantıklı kullanalım açık. <laughs> Ya biraz daha hepsini deneyimleyin. Herkese iyi gelmez. Herkes her danışmanlığı veremez. Ne kadar istesek de maalesef o kadar büyük yeteneklerimiz yok. Bir de lütfen hiç kimseyi yol kurtarıcınızda görmeyin yani. Kimse kimsenin hayatını kurtarmaya yönelik çalışmıyor. Böyle bir bilincimizde değiliz. Sadece elimizde bir ışık var. Senin görmediğin yola bir de bu yönden bak dediğimiz noktadayız. Başka hiçbir şey yapamayız sizin adınıza en azından. Siz kendinize yaparsınız. İyiyi de alırsanız iyi yaparsınız, kötüyü de alırsanız kötü yaparsınız. Seçin biraz ya. Ortalık elli altı zaten.
Evet, bir de beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, işte her şeyi yapmayı, yorumlara yazmayı unutmayalım.
Sponsor bulamadığımız için aynı kıyafetli videoları çekmeye devam ediyoruz. Bunu da belirteyim. Bundan sonra böyle tek <laughs> bir ay boyunca.